Evet, Göknur'da özellikle şimdi burada bir trendimiz vardı. Bu trend alanımız dışına çıktık maalesef son düşüşlerle beraber. Bunun içerisine giriş çabasını görmüştük ama yeterli olmadı maalesef. Şimdi de biraz daha dar bir bantta hareket ettiğini söyleyebiliriz. Yani yatay bir bantta diyelim hatta daha doğru olur. Devam ettiğini söyleyebiliriz. Burada bir ikili dip konuşuyorduk. Evet, o ikili dibi sağladık ama bunu başarılı bir şekilde gerçekleştiremedik hani geçişini maalesef. Bunun şuradaki yatay sürecin nasıl sonuçlandığını bakacağız şimdi. Biraz daha marjlar burada derin olaraktan devam ediyor. Tam belki siz trend tutturduk diye düşündüğünüz anda aşağı yönlü fiyat hareketleri alabiliyoruz burada. Onu da şu şekilde yapalım şöyle. Alacağımız noktalara bakalım. Hatta bir tane daha alan var ama o da şöyle alacağız onu da. Şu alan içerisinde zaten sıkışma yavaş yavaş gerçekleşiyor. Şimdi 26.80'lerin üzerindeki kapanışlar ki bizim burada hatta tek mumlar değil de böyle biraz daha seri mumlar gerekecek burası için. Kapanışlar aldığımız zaman burada bu yatay hareketini sonlandırıp zirve seviyelerini tazelemek için 34.50'lere doğru bir hareket görebiliriz. Keza burada özellikle bu ticaret savaşlarının başladığı dönemlerde işte Amerika ile olan anlaşmalarının gündeme gelmesi falan özellikle ihracattaki hareketleri biraz daha gündeme gelmişti ama bunun devamını maalesef gelmedi. O yüzden bu fiyat hareketliliklerini orada bıraktık. Biraz daha yukarı yönlü hareketi sınırlı kaldığını söyleyebiliriz Göknur tarafında.